Herkese merhaba, ben Metehan Polat. Ordu Devlet Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Bugün sizlere atık yönetimi hakkında bilgilendirme yapmak istiyorum. Mavi renk geri dönüşüm kovası kullanım alanları. Kullanılacak olan malzemelerin kontamine olmaması gerekmektedir. Gazete, su şişesi, metal ve cam içecek kutuları, kağıt parçaları, plastik bardaklar, karton ilaç kutuları, konserve kutuları. Evsel geri dönüşmeyen atıklar kullanım alanları. Yemek atıkları, ıslak mendil, porselen tabak, tek kullanımlık kağıt bardaklar, strafor köpük. Kırmızı renk tıbbi atık kullanım alanları. Serum hortumu, idrar torbası ve bağlantıları, trakeostomi kanülü, tıbbi girişimde bulunan eldiven, kontamine araç ve gereçler, kesici delici atık kutuları. Sarı renk tehlikeli atık kovası kullanım alanları. İlaç flakonları, dezenfektan kutuları, boya kutuları, yağlı eldivenler, atık toner kartuşları, ağır metal içeren atıklar, basınçlı kaplar, filtreler, kimyasallar, tehlikeli atıklar ilgili birimlerde sınıflarına göre biriktirilmektedir. Delici kesici tıbbi atık kovası. Delici kesici özelliği olan atıklar diğer tıbbi atıklardan ayrı olarak sarı atık kutularında toplanır. Enjektör iğnesi, serum iğnesi, iğne içeren diğer kesiciler, bisturi, lam, lamel, cam pastör pipeti, kırılmış diğer cam ve benzeri. Enjektörler kullanıldıktan sonra enjektör uçları bükülmeden ve ağzı kapatılmadan kutulara atılmalıdır.